Hepinize merhaba arkadaşlar. Hexxit'in yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde arkadaşlar geçen bölümde göstermiş olduğum şu devasa büyük kaleye gideceğiz. Şu önümde birazdan göreceksiniz. Bakın burada. Öncelikle kanalda son günlerde arkadaşlar gerçekten aktiflik çok arttı. Bu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani benim en çok istediğim şey buydu. Bu yüzden size çok teşekkür ediyorum. Hepiniz adamsınız arkadaşlar. Yani çektiğim videoların izlenmesi benim çok mutlu ediyor. Hepiniz adamsınız. Çok teşekkür ederim. Şimdi şuraya arkadaşlar gidelim bakalım. Bakalım bu kalenin içinde nelerle karşılaşacağız. Gerçekten bu kaleye gireceğimden dolayı çok heyecanlıyım. Bakalım içinde ne var. Bu arada geçen bölümde bayağı bir enç basmıştık arkadaşlar. Hazır biliyorsunuz ki. O ençlerimiz sayesinde burada hayatta kalacağız. Şimdi bakalım, aha çıkmaya başladılar bile. Bakalım, gelin bakalım buraya. Ama ilk önce bir spawn point buraya çekeyim. Ha, ölürüm ölürüm, sonra buraya bir daha aramayalım. Hadi bakalım. Giriyorum. Şimdi burada hazırlığı geldi ilk önce. Bu bizi birazcık zorlayacak. Gelin lan buraya. Oğlum var ya, hepinizi böyle dizeceğim. Hepinizi öldüreceğim ama oyunun sesini birazcık kısayım değil mi? Evet. Tamam, burasını bir ışıklandırayım ya. Burası bayağı bir karanlık. Ama ilk önce ha bright'mış, tamam. Bak oğlum, hepinizi öldüreceğim ha burada. Hepinizi öldüreceğim. Gelin buraya bakayım. Aha, o ne lan yerde? Fındık mı o, ne o? Neyse aldım bakalım. Işıklandırdım burasını. Gelin lan pat. Çat. Bakın hepsi nasıl uçuyor. Enchantlı yayımız. Bak nasıl uçuyorlar. 100 metre uzağa gidiyor. Boom. Sen de git. Aha vuramadım onu. Omuzundan geçti. Çat. Çat. Vallahi çok güzel. Sanırım okumuz bitmiyor. Çünkü hani infinity var ya, o yüzden okumuz bitmiyor arkadaşlar. Bu yüzden bayağı güzel yani. Hani bir tane ok envanterde durduğu zaman sınırsız atabiliyoruz. Ya bu bizim için güzel oldu. Hani her tarafı gezip şey yapabileceğiz. Bitirebileceğiz. Güzel. Şöyle hepsini öldürelim bakalım burada. Ne var ne yok. Öldürelim. Evet, buradan yukarı çıkılıyor, tamam. Şöyle yukarı çıkacağız ama ilk önce burasını bir iyice tarayacağım bakalım ne var ne yok diye. Ya ben Hexxit'te hiç böyle bir yere gelmedim arkadaşlar ya. Burası hani çok hexxit oynadım eskiden. Ama ilk defa böyle bir yere geliyorum. Şimdi burada aha. Vallahi çok fena vuruyoruz. Şimdi elimizde düşünsenize. Enchantsız bir diamond kılıç olsa hani 10 saatte anca öldüreceğiz ve artık yemekleri almayacağım ya. Vallahi hatta gereksiz eşyaları buraya bırakacağım, bir dakika. Şunları bırakayım. Ondan sonra burada bakalım ne var. Burası mutfak. Aha pasta var. Dur yiyeyim. Şuradaki eşyaları alayım ya. Şu yemekleri alayım. Çünkü bir daha yemek toplamayız hani, anlıyor musunuz? Bu artık son yemek toplayışımız olsun. Bir daha yemek toplamayız. Şu biliyorsunuz sarı çantamız da yemek çantamız, bizim eşya çantamız. Oraya koyalım bunları.
Oh be vallahi. Vallahi şu yemekleri topladım, kendime geldim ya. Aç kalmayacağız bir daha. Neyse bakalım, çıkalım buradan. Şurada bir şey yokmuş. Evet, ilk kat bitti. Şimdi bir sonraki kat. Evet, buradan da yukarı çıkacağız ama ilk önce şu katı bitirmem lazım. Bakalım burada boss falan var mı ya? Güzel şeyler çıkacak mı bakalım. Evet, ooo burası bayağı karanlıkmış arkadaşlar. Bir dakika, şunu öldürdükten sonra bir aydınlatayım burasını ya. Aa, meşaleyi kırdım yanlışlıkla senin yüzünden lan. Gelin buraya lan. Sizi okumla öldürürüm. Yayımla öldürürüm sizi lan. Hepinizi öldüreceğim oğlum. Aha. Uçarak öldü. Havada takla attı. Evet, burada da bir tane var. Bunları yavaş yavaş öldüreceğiz arkadaşlar. Şöyle hepsini teker teker. Hepsinin bunun sonunu getireceğiz buradaki düşmanlarımızın. Evet, böyle hepsini teker teker öldürelim şimdi. Sen niye yanıyorsun lan? Öl lan, acı çekme. Acısını dinledim onu. Of, çok acıkıyoruz arkadaşlar ya gerçekten. Aha, kralın koltuğu mu o? Bir dakika, kralın koltuğunu buldum sanırım. Aha. Kral sen misin lan? Kafanda da beyaz beyaz bir şey var, herhalde sensin. Bakalım. Aha, bundan dumanlar çıkıyor arkadaşlar. Bu sanırım birazcık daha güçlü olacak ama yok ya, öldü, bize hiçbir şey güçlü değil bundan sonra. Aha. Bir şey düştü, bir dakika. Bir dakika, onun içinden bir şey düştü. Şöyle şurada altında bir şey yoktur. Onun içindeki şeye bakacağım. Şimdi buralara da bir bakalım ne varmış ne yokmuş. Şimdi bakalım. Gel bakalım şuraya. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hop. Sen de öleceksin. Seni okumla öldüreceğim. Aha. Bir dakika, ne çıkmış? Ha, Hexical Diamond. Evet evet, bunu birisi bana yazmıştı arkadaşlar. Evet, şöyle zırhlar yapılıyormuş. Bu önemli bir şeymiş. Bunu o yüzden atmayacağım. Toplayacağım. Onun en güçlü zırh yapılıyormuş. Diamond falan hikayeymiş yani. Üstündeki Diamond'lar hikaye. O Hexical Diamond'la çok güzel şeyler yapılıyormuş. Ama onun da görüntüsü hoş değil ya. Hexical Diamond'ın görüntüsü hoş değil. Yani zırhlarının görüntüsü hoş değil ama yapacağım. Onlardan yapacağım arkadaşlar. Neyse, yemek yiyelim ve bakalım, kralın koltuğu da burada. Neyse. Şuradakileri toplayayım. Bir sürü gereksiz gereksiz item çıkıyor ya vallahi. O zaman bir üst kata daha çıkmanın zamanı geldi arkadaşlar. Evet, ışıklandıralım. Aha, bana çarptı, kendisi öldü. Hiç uğraşmayacağım seninle ya. Vay be, burası bayağı büyük bir şeymiş. Işıklandırayım. İlk önce ışıklandıracağım arkadaşlar. Siz de rahatça görün diye. Ondan sonra hepsini teker teker öldüreceğim. Şuraya bak.
Kapkaranlık yer lan burası. Oha. Aydınlatayım şurasını. Oha, Enderman'e 30 vurduk. Güzel. Bakalım. Gelin bakalım oğlum. Hadi bakalım, beni öldürebilecek misiniz? Sizi yayımla buradan uzaklaştıracağım. Hiçbiriniz buraya benim yanıma bile yaklaşamayacaksınız lan. Gel bakalım. Sen de gel. Hepiniz gelin. Aha. Hop. 14 vurduk. Ve en son öldürdük. Güzel. Of, çok acıktım. Yemek yemem lazım. Bayağı bir acıkıyorum ya. Vuralım bakalım bunları. Teker teker hepsini öldüreceğiz. Bakalım. Aa, burası da var. Burasını da ışıklandırayım ya. Şöyle. Çok karanlık buraları. Şunu kırayım ve dur şunları öldüreyim ve oraya gidelim sonra. Bakalım, ölün hepiniz. Hepiniz ölün. Aha, bana ok atıyorlar ya. Gel bakayım, gel bakayım. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izliyorsanız böyle aşağıda like butonuna basmayı unutmayın. Like atmanız benim için çok önemli. Çünkü bu seriyi sevdiğinizi göstermenizin tek yolu like atmak. Neyse. İstemiyorsunuz atmayın tabi. Neyse şunları öldüreyim bakalım. Oha, bayağı büyük lan. Kaç kat? 4-5 katlı burası. Vay be. Vuramıyorum lan sana, yaklaşamıyorum. Evet, zırhımız kırılacak sanki ya. Hani chestplate var ya, o kırılacak sanki. Neyse, yenisini yaparız zaten. Bir tane diamond'a bir vuruyoruz. 9 tane diamond çıkıyor anasını satayım. Yemek de yiyeyim. Güzel. Tamamdır. Burası bitti sanırım. Bakayım bakayım, şuradaki şeyleri toplayalım. Evet, burada creeper patlamış. Şurasını aydınlatayım. Güzel. Bir tane daha zombi var. Onu da öldürdük. Önümüze geldi. Bir çaktık öldü. Aa, bir tane daha var. Aa, bu tek yemedi. Neden acaba? Neyse. Şimdi sanırım yukarı çıkma yeri burası. Yani burası merdiven gibi, bakalım. Evet. Buradan yukarı çıkacağım. Aha. Zırhlar burada da var. Bunlar bizi zorlayacak sanırım ya. Bakayım. Yok yok. Hepsine tek atıyoruz. Aha, kılıcım düştü. Ya arkadaşlar bu kılıcı düşürenler çok kötü ya. Bakalım vurayım da ölsün hemen. Tamamdır. Sıkıntı yok. Öldürdük onu. Bakayım burada yemek var, hiç gerek yok. Aha, orada chestler var. Bir dakika. Oraya gideceğim. Çünkü çok büyük chest onlar. İçinde ne var merak ediyorum.
Bakalım ne varmış. Yemek. Hiç gerek yok la yemeğe. Bir sürü yemeğim var. Aha oğlum bak. Bana şımarmayın lan. Bana ok atmayın. Şşt, alo. Hepinizi öldürürüm lan bak. Adam olun. Aha öldü. Bak uçacak. Uçacak şimdi. Hop oha. Duvarın içinden geçti. Çok güçlü lan. Kafası patladı bir tanesinin. Yanarak öldü. Güzel. Yemekleri almayacağım ya. Bayağı bir yemek var. Evet şöyle devam ediyoruz. Buradan gidelim bakalım. Ay esneyesim geldi. Biliyorum. Şu an siz de esnediniz değil mi? Siz de esnettim şu an. Psikolojik olarak benim esneyişimi duyunca esnemiş olmanız gerekiyor. Bakalım şurada bir uyuyayım, sabah olsun. Etraf bir aydınlansın, güneş de olsun ya vallahi. Karanlıkta içim karardı. Çık bakalım dışarı. Hop oh be. Çok güzel çok güzel. Buralarda değişik ben meşaleler alırım ya. Meşale önemli. Evet başka bir şey almayacağım. Gereksiz eşyaları buraya koyacağım. Bu ne lan böyle? Bunu da koyacağım. Hiçbir işe yaramıyor sanırım. Ya burada ne güçlü ne güçsüz ben tam bilmiyorum da yani gözüme güzel geleni alıyorum arkadaşlar. Ya bunları bırakacağım, gereksiz eşyaları. Şu oklarımızı şuraya koyalım. Tamamdır. Şöyle güzel. Bakalım. Aynen okumuz gitmiyor. Infinity var ya o yüzden. Tamamdır. Buraya da çantamızın içine koyalım. Hexical Diamond önemli. Bakalım damage. Aa, şunu bir içeyim lan bakalım kaç damage vuracak bana. Tusk. Bu neymiş? Ha spike yapılıyor. Tuzak yapılıyor bundan. Tamam bunu da alalım. Güzel. Buna gerek yok da kalsın. Şöyle. Okumuzun var. İçelim bakalım bunu. Oha. Çimcik attı lan bizi sadece. Hiçbir şey yok. Aha buraya giriş yeri varmış lan. Neyse hiç girmeyeceğim buraya. Bakalım burada neler var. Hiçbir şey yok. İlla geleceksin değil mi? O zaman öldürürüm. Oha. O neydi la öyle? Adam resmen demirlerin içinden gitti. Burada çok gereksiz şeyler var ya artık. Yani bize buradan yararlı şeylerin çıkacağını pek sanmıyorum arkadaşlar ama yine de gidiyoruz işte çünkü yapacak başka bir şey yok. O yüzden bakıyoruz bakalım. Burada yine ezik ezik yaratıklar bize vurmaya çalışıyor. Ölün lan. Oğlum bak bana vuruyorsun kendin ölüyorsun. Bana vurmayacaksın tamam mı? Adam ol lan. Bu ne lan yerde? Kırınca hiçbir şey olmuyor. Neyse. Adamlar bana ok sıkıyor kendi canı gidiyor arkadaşlar ya değil mi ama? <sighs> Güzel güzel. Enchantlar işe yarıyor. Ölmüyoruz. Aha bir dakika. Oraya gittim miydi ben? Orada Enchant'ın table'ın yanında güzel şeyler olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Hem de hukumu kullanayım bir.
Şimdi şuraya bir tane taş koyacağız. Şöyle hook'umuzu oraya atıyoruz. Evet. Hop. Aha. Neyse oraya gideceğim, merak etmeyin. Tamamdır. Çok güzel. Bakayım. Aa bak diamond bulduk. Güzel. Ondan sonra ha buraya gelmiştik biz ya az önce. Hani yemek vardı ya. Tamamdır. Yandaki yere geldik. Neyse. Hook'umuzla çıkarız zaten hemen. Bakın şimdi izleyin. Hop. Ya ben de şu hook'u çok iyi kullanmaya başladım arkadaşlar ya. Vallahi elim alıştı. Ama bu hook olmasa şimdiye kadar çok zorlanmıştık yani yukarı çıkmakta falan. Ha, bir aşağı bir yukarı. Creeper'a da tek attık ya. Yolda yürüyordu. Aha bu neymiş? Iron Big şey. Diamond Big Sword. Neyse belki onu kullanırız, alayım. Gidelim bakalım şöyle. Merdivenden çıkalım ve evet bir tane daha chest. Bakıyoruz, şunu kıralım bir. Chest'in içinden ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Kristal bow çıktı. Hiç gerek yok. Bende var. Bende diamond var herhalde. Neyse. Bakalım buralarda. Sanırım bitiyor arkadaşlar. Az kaldı. Bakalım. Evet. Yukarıya doğru geldik yavaş yavaş. Çok güzel bir yermiş burası ya. Ben Hexxit'te yani buraya ilk defa geldim. Bakalım aha da. Burada da yine bir sürü asker var. Bunlar kötü asker arkadaşlar. Biz iyiyiz. Bunlar kötü ya. Gözlerine baksanıza. Herobrine'in gözüne benziyor anasını satayım. Şunlara bak. Neyse. Zombi. Evet tek attık öldü. Yumurtası da çıktı. Çok boş ya şu yumurta. Aha köylü zombi lan, sen ne arıyorsun burada? Chest'ten de hiçbir şey çıkmıyor artık. Vallahi. Aa elinde onun asa var. Neyse hemen öldürelim de bize bir şey yapmasın. Gerçi bize bir şey yapamaz da. Neyse. Bakalım bakalım bu neymiş? Ama gereksiz şeyler. Evet zombilerin dünyası. Şurasını da kıralım. Şunu da kıralım ve şu zombileri öldürelim hemen. Çat çat çat, evet. Hepsine tek atıyoruz ya. Aha. Diamond'lar gelmeye başladı arkadaşlar. Bakın. Bakalım buralardan bir şeyler bize çıkacak mı? Evet. Bir tane daha chest var. Şu chest'i açacağım. Ne çıkacak acaba? Bir dakika yemek yiyeyim ilk önce. Aman yemek çıktı ya. Hiç gerek yok. Bakalım buradan. Aha. Aha kör etti beni. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şu körlük etkisi gitsin. Aha orada bakın. Kör eden beni o. Bak gene kör etti. Neyse ya şunu öldürelim bir daha kör etmesin. Öyle değil mi ama? Tamamdır. Aa bu ne? Oo çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Sanırım onu giyeceğim ben. Krekonit mi öyle bir şey çıktı. Sanırım güçlü. Diamond'dan daha güçlü bir şey. Bakalım. Aha orada sanırım boss var arkadaşlar. Boss'un olduğu kısma geldik sanırım. Bir dakika. Burasına. Aha diamond'lar falan var burada. Neyse. İlk önce şurası. Şuradakileri öldüreceğim. Sonra aşağıya gideceğiz. Bakalım.
Şöyle iyice bir öldürelim buradakileri. Aha bir tane daha geliyor. Neyse ilk önce oraya bakacağım. Seni okumla öldüreceğim ya. Ve öldü sanırım. Bir tane daha geliyor. Neyse. İlk önce bir yukarı bakacağım. Bakalım buralarda yine yemek var. Aha. Aha sanırım boss'un olduğu yere geldik. Bir dakika. Şimdi bakacağım arkadaşlar. Şöyle hepsini bir öldürmem lazım. Bu benden büyük lan. Aha, aha aşağı düşeceğim. O az kalsın aşağı düşüyordum lan. Var ya beni aşağıya düşürecektiniz lan. Beni aşağıya düşürecektiniz oğlum. Neyse gidelim şunları da bir öldürelim bakalım. Buradan aşağı düşmezsek iyi ya. Bak, aha üstüme bir şey attı. Yavaşlattı beni. Geber lan, aşağı atacağım seni. Aha gitti. Vallahi rahmetli oldu sanırım. Bakayım. Yok aha ben de düştüm. Eyvah aşağı az kalsın düşecektim. Neyse şunları okumla öldüreceğim ya. Şöyle gideyim oraya bir dakika. Bir dakika. Gitmem lazım. Gidemiyorum. Neyse. Ok sıkacağım onlara, ok sıkacağım. Bak aynı anda ok atıyorlar bana. Sen bir uç bakalım. Piii, uçtu. Bu da uçtu. Sen de uç. Oh be. Kolay yoldan öldürdük vallahi. Onlar aşağı düşüp ölmüştür. Bak hiçbir şeyden haberi yok arkadaşlar. Ve uçtu. Uçmadı neyse. Öldüreyim o zaman. Şöyle bir tane daha sıkayım. Ölecek. Öldü. Güzel. Buradan hop. Aha kafam duvara çarptı. Neyse. Buradakileri de bitirdiğimize göre o zaman şuraya doğru ilerleyelim bakalım. Burada ne varmış. Şöyle gereksiz eşyalar var mı? Ha bak. Neymiş bu? Krekonit mi? Kreknorit. Neyse. O güzel bir şeye benziyor. Aşağı yorum olarak yazarsınız. Güçlü mü değil mi ama onu giyeceğim sanırım ben ya. Aynen. Buna bir ench basayım ben şu anda. Aynı ench'e de tekrardan basayım. Yalnız Blast Protection değil de Protection olsun sadece. Bütün hepsinden ver abi ama Magnetization verme. O Magnetization'ı sevmiyorum ben. Envanterden eşya atamıyoruz ondan sonra. Bakalım. Bunu takayım. Evet tamamdır. Güzel oldu. Tek attık lan zombiyi yine. Neyse. Şuraya bakayım. Bakın aha yine yukarıya çıkmaya yer var. Neyse şu. Aha bir sürü chest var. Bu ne? Hookshot falan var. Neyse bunları almayacağım. Burada ne var? Aa Diamond zırh. Güzel. Aa Ice Staff. Asa çıktı. Bunu alırım. Güzel. Speed'i alırım. Gereksiz eşyaları bırakalım. Şunları da bırakayım. Diamond kalsın. Bunları bırakayım ya. Şunu koyayım bakalım. Infinity var okumuzda. Yayımızda Infinity var. Bakalım onu o olmayınca ok atabileceğiz mi? Şimdi şuraya da eşyaları dizelim. Evet. Pantolonu alayım şuraya koyayım. Bir şey olur kullanırız sonra. Atalım bunları.
Tamamdır. Speed içelim. Bakalım. Buraya atalım. Şimdi okumuz ateş edecek mi bakalım? Yok, etmiyor arkadaşlar. Bunu yanımızda bulundurmamız lazım. Tamamdır. Buradaki chest'lere bakalım. Hiçbir şeyler yok. Aha. Burada zehirli asa çıktı. Yo, rüzgar çıktı. Rüzgar asası güzel. Burada gereksiz eşyalar var. Burada altın bloğunu alırım. Şu bunları alırım. Tamam. Güzel. Burada living metal. Güzel, bunu da alırım. Living metal güzel ya. Zırh yapılmıyor ama yine de alırım. Boş ver. Alayım. Hookshot almayacağım. Emerald almayacağım. Buralara baktık sanırım. Tamamdır. Güzel. Bakalım 19 dakika olmuş. Hemen şu aşağıdaki yere gideceğim arkadaşlar. Orada ne var ne yok bakacağım. Sonra 20 dakika olunca da videoyu bitiririz. Bakayım bir. Burada boss var mı? Yok, burada kimse yok sanırsam. Buradakiler gelmiş zaten buraya. Ha, Golden Apple çıktı. Phoenix Feather çıktı. Güzel. Aha, zombi. Neyse, öldü o. Yanarak öldü. Burada Living Metal'ı alırım. Diğerlerini almayacağım. Güzel. Aha, bir tane kalmış. Demek ki buranın devamı var arkadaşlar. Bakayım. Aynen, buradan aşağıya gidiliyor. Buradan da redstone yeri falan var. Neyse o zaman. Şu eşyalarımı buraya koyayım. Meşalemi alayım buradan. Güzel. O zaman arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşürüz. Bir dahaki bölümde buradan aşağı ineceğiz.